Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan kentte bulunan ağır hasarlı binalar ile ilgili açıklamada bulundu. Vali Ayhan iki üç ay içerisinde kentteki depremin izlerinin tamamen silineceğini söyledi.
altı Şubat tarihinde Kahramanmaraş merkezli meydana gelen yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremlerden Şanlıurfa'da dahil on bir il etkilenmişti. Yaşanılan depremde kentte birçok bina yıkılmış, birçok binada ağır hasar görmüştü. Hasar gören binaların yıkılması için Şanlıurfa Valiliği hız kesmeden çalışmalara başladı.
Alt
Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, Vali Yardımcısı Erinç Demir ile birlikte Haliliye ilçesine bağlı Veysel Karani Mahallesi'nde ağır hasarlı bir binanın yıkım çalışmalarını yerinde inceledi.
yaklaşık olarak dört ay geçti. Bu dört aylık süreç içerisinde çok hummalı bir çalışma yapıldı. Ben öncelikle emek verenlere ben teşekkür ediyorum. Halkımıza teşekkür ediyorum. Sabırlarından dolayı, desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ee, tabii bunun bir süreci var. Bu dört aylık zaman zarfı içerisinde yapılması,
Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, vatandaşların yıkım çalışmaları noktasında biraz daha sabırlı olmaları gerektiğini belirtti.
kaldırılması, yıkılıp kaldırılması yaklaşık iki bine yakın yıkık ve acil yıkılan binalar var. Bunların her birini kendi imkanlarımızla
Sürecin hukuk çerçevesinde sistematik olarak devam ettiğinin altını çizen Vali Ayhan, bazen vatandaşlarımızın bu bina ağır hasarlı ne için hemen yıkıp kaldırmıyorsunuz diye talepleri, söylemleri ve serzenişleri oluyor. Ama bu hukuki bir süreçtir. Vatandaşlarımızın binasına böyle bir rapor verildiği zaman vatandaş itiraz edebilsin diye bir hak veriliyor. İtiraz süreci işliyor. İkinci bir ekip aynı raporu tanzim ettiği zaman da yıkım süreci başlatılıyor. Biz hukuk devletiyiz. Her şeyin bir zamanı, süreci ve sistemi vardır. Bu sistem içerisinde süreç yürütülmektedir. Vatandaşlarımızın bu noktada anlayışı ve bize destekleri önemlidir. iki üç ay içerisinde Urfa'mızın tamamında depremin izlerini silmiş olacağız dedi.
kurumdan dolayı arkadaşlar titiz çalışıyor.